Ben yılmam, yılmam. Buradan söylüyorum. Gözünün içine bakarak, o beni izliyordur. Zannetmeyin izlemiyor. O beni izliyordur. Buradan gözünün içine bakarak söylüyorum. Sesimi buradan duy, Karadeniz'den, Artvin'den, Rize'den, Trabzon'dan, Giresun'dan, Ordu'dan, Samsun'dan duy. Yılmıyorum, yılmıyorum. Korkmuyorum. Geri adım atmıyorum bir milim. Hakkımda ne planlar yaparsan yap. Sosyal medya trolleriyle çalışanlar sizi. Sizi gidi sizi. Sizi korkaklar sizi. Gazeteci görünümlü tetikçilerle çalışıyorsunuz. Televizyonlarda iftira atıyorsunuz. Ne yapıp edip Ekrem İmamoğlu'nu siyasetin dışına atmaya çalışıyorlar. Yahu ahmak davası olmadı, ahmak davası. Az önce Seyit Torun Başkanıma dedim ki, bugün gene buradasın, bir V I P vakası daha yapma bize dedim. Ordu'dan V I P davası yetmedi bunlara. Yetmedi, uydura uydura gidiyorlar. Şimdi diplomama göz koydular, diplomama. Diplomama. Diplomamı iptal ettirmeye çalışıyorlar. Hem de saraydan ona buna telefon açtırarak, ona buna zorlayarak, her yerden dinliyorum, her yerden. Allah'tan dürüst insanlar bu ülkede hala o kadar çok ki, bunların hepsi var ya, hepsi, hepsi böyle koca dev olsa ne, cürümü kadar yer yakar, cürümü kadar, cürümü kadar, o kadar yeri kaplar. Sevgili Trabzonlular, değerli Karadenizler, aylardır, yıllardır her şey sizin gözünüzün önünde. Her şeyi duyuyor, işitiyorsunuz. Yahu etmediklerini bırakmadılar. Ya bizi havalimanının salonundan içeri bile almamaya çalıştılar. Seçimi elimizden aldılar, seçimi. Bunu unutmayın. Bakın o günden bugüne muhtelif davalar açtılar. Ekrem aşağı, Ekrem yukarı, altı senedir. Altı senedir. Hakkımda açılmış davalar, soruşturmalar. Yahu Büyükşehir Belediyesi'ne altı senede bin iki yüz teftiş, denetim olur mu? bin iki yüz. Onların, onların yirmi beş senesinde iki yüz tane yok. Bakın bin iki yüz. Bakıyorlar, bakıyorlar, bir yere gidemiyorlar.
Hepsi temelsiz, kanıtsız zorlama. Ama dertleri büyük. Şimdi yarım yamalak iddiaları to- do- dolduracaklar bir torbaya. Ekrem İmamoğlu'nu suçlayacaklar. Hem de hem de suç örgütü suçlamasını bana hazırlıyorlarmış. Suç örgütü kurmak. Hepsi denetlenmiş belediye iş ve işlemleri, ihaleleri, etrafındaki insanları suçlu gösterecekler. Planları, hesapları bu. Kendi gazetelerine, kendi trollerine söyletiyorlar. Beni oyundan çıkaracaklar. Ellerinden geleni, ellerinden geleni ardına koymayacaklarmış. Kirli işler yapıyorlar. Siyaseten beni yenemiyorlar. Benim başımı öne eğdiremiyorlar. Güya polisin eliyle benim başımı öne eğdireceklermiş. Benim polis kardeşlerimin elini kullanacaklar. Aklı sıra. Yani sözüm ona, bizi milletin önünde güya küçük düşürecekler. Kirli hesaplarla ülkeyi karıştırma peşindeler. Hayale sığmayacak şekilde yalan dolan projeleriyle kafasında dönen stratejilerle beni saf dışı bırakmanın peşindeler. Hatta bunu mümkünse yirmi üç Mart'tan önce yapmak istiyorlar. Dertleri ne? Vatanı mı düşünüyorlar? Milleti mi düşünüyorlar? Dertleri koltuk, koltuk, koltuk. İşin içinde bakın, işin içinde savcılık var, mahkeme var diye kimse aldanmasın. Ortada hukuki bir mesele yok. Ortada iktidardaki bir avuç insanın siyasi beka meselesi var. Muhalefetin elini kolunu bağlayarak seçim kazanmanın peşindeler. Koltuklarını korumanın peşindeler. Bizim başımızı ağrıtacak aday kim? Ekrem İmamoğlu. Var mı başka? Bak sonu bu olur diye gözdağı vermek istiyorlar. Erdoğan'a karşı seçimi kazanma ihtimalini bu milletin aklından söküp almak istiyorlar. Sevgili dostlar, dünyada böyle rejimler var. Bütün hukuk dışı gayrimeşru yöntemleri kullanarak muhalefeti etkisizleştiren, göstermelik seçimler yapanlar ve bir takım zalimlikleriyle ömür boyu koltuktan kalkmama hedefini koyan ülkeler var. Ama sonra ne oluyor? Etrafımızda da görüyorsunuz. Eninde sonunda devirleri bitiyor. Ama geriye büyük bir enkaz bırakıyorlar. Devasa sorunlar bırakıyorlar. Ülkelerini yıkılmanın, parçalanmanın eşiğine götürüyorlar.
Toplumların vicdanlarında büyük yaralar, büyük fay hatları açıyorlar. Vatandaş olma bilincini, millet olma duygusunu zedeliyorlar. İşte ülkemiz böyle bir tehdide doğru gitmenin eşiğindedir. Durum son derece ciddidir. Bunu ciddiye alacağız. Ciddiye alacağız ve bu kritik süreci hep beraber takip edeceğim. Ben şunu söyleyeyim. Şimdi, şimdi değerli dostlar, bunlar, bunlar bizi sindirme peşindeler. Ama şu kardeşiniz buradan söylüyor. Ben her koşulda diyeceğimi derim. Nefes aldığım sürece, sesim çıktığı sürece adaletsizliğe, zalimliğe direnirim. Ama bu artık benim şahsi meselem olmaktan çıkmıştır. Muhalefete aday gösterme hakkı bile tanımayan bu iktidarın sonraki adımları ülkemize büyük acılar yaşatır. Bu kadar acı yeter. İktidarın siyasi hesapları uğruna bu milletin çektiği acılar yeter. Artık hepimizin aklımızı başımıza alma vakti. Bu milleti topyekün birleştirip bütünleştirmenin yolunu bulma vakti. İktidarın elini yargıdan çekmesiyle başlar bu süreç. Ne yapacaklarına kendi karar verecekler. Seçimi kazanmak için her yolu mübah görecekler. Her yolu mübah gördükleri için de vatandaşa her türlü sıkıntıyı çektirecekler. Sevgili dostlar, hep birlikte bu dönemde cesaretle yol yürümenin birinci günü yirmi, yirmi üç Mart'tır. yirmi üç Mart'ta bakın söyleyeyim, derdine biliyor musunuz? Esasen derdine Ekrem İmamoğlu onun için, onun için niye tehlike? Çünkü Ekrem İmamoğlu iki bin on dörtten bu yana milletini arkasına alıp milletinin duasıyla, anaların duasıyla, babaların duasıyla, gençlerin enerjisiyle, hanımefendilerin, beyefendilerin yoldaşlığıyla beraber iki bin on dörtten bu yana bu kardeşiniz onu dört kez yendi, dört kez. Dört kez yendi. Dört kez yendi. Son seçimde, son seçimde kendisi on yedi bakanı İstanbul'u sokak sokak arşınladı. Her yerde günde yedi sekiz tane mitingler yaptılar. Ne oldu? İstanbullu iki bin on dokuzun yirmi üç Haziran'ında sekiz yüz altı bin oy fark atmıştı. Şimdi bir milyonu aştı. bir milyon kez demokrasi tokadı vurdu. <clears throat> Buradan yirmi üç Mart'ta bu yolculuğa, bu yolculuğa çıkarken büyük bir inançla beşinci kez bak, bak Cumhurbaşkanı vatandaş sana Karadeniz'den turbun büyüğünü gösteriyor, turbun büyüğünü. Turbun büyüğünü gösteriyor. Aa, o da Ekrem'in yanında bak, turbun büyüğü burada. Onun da heybesinde varmış. Beşin, beşinci kez bana yol arkadaşlığı yapmaya, yarenlik yapmaya ve bu beşinci kez yapacağımız seçimde bu iktidarı, bu düzeni, bu sistemi, artık bu rejimi Türkiye'nin tarihinden silmeye, demokratik parlamenter düzeni bu ülkeye tekrar getirmeye, <clears throat> bu yola çıkmaya bütün Karadeniz hazır mı? Hep birlikte kazanmaya, milletimizi ikna etmeye, bu yolculuğa hep birlikte çıkmaya hazır mı? yirmi üç Mart'ta hep birlikte üyelerle coşa coşa ön seçimde oy kullanmaya bir kişi bile eksik kalmayacak diyerek inançla demokrasi bayramı yaşamaya hazır mı? Sevgili dostlarım, ben buradayım, Trabzon'dayım. Bakın ben buradayım, bu şu beyaz gömleğim var ya, bu beyaz gömleğim. Ne yaparsanız yapın buna toz zerresi kadar leke düşüremeyeceksiniz. Toz zerresi kadar. Ne yaparsanız yapın bu bilekleri dört kez bükemediniz, hiç bükemeyeceksiniz, bükemeyeceksiniz. Ben üç Haziran bin dokuz yüz yetmiş bir Trabzon doğumlu Ekrem İmamoğlu, on altı milyon vatandaşın yaşadığı İstanbul'un belediye başkanı, korkulu rüyanız, varlığımla da icraatlarımla da sizi korkutuyorum, korkutmaya devam edeceğim. Sizi çocuklarımız mutlu olsun diye korkutuyoruz. Yurt açıyorum diye korkuyorsunuz. Gençler nefes alacak diye korkuyorsunuz. Emeklilere destek oluyorum diye korkuyorsunuz. Kent lokantası açıyorum diye korkuyorsunuz.
Misli misli fazla metro yapıyorum diye korkuyorsunuz. Millet icraat nedir görecek, foyanız ortaya çıkacak diye korkuyorsunuz. Milletin hakkını millete veriyorum diye korkuyorsunuz. Ödünüz patlıyor. Siz milletten korkuyorsunuz. Milletten. Onun için dört kez yendim, beşinci kez de yeneceğim. Andolsun yeneceğim. Andolsun yeneceğim. Hodri meydan. Cumhuriyet Halk Partisi başaracak. Türkiye kazanacak. Milletin hakkı milletin olacak. Hepinizi kucaklıyorum. Sağ olun, var olun.